Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem ve harika bir dilek duasıyla siz değerli kardeşlerimle birlikteyim. Konu başlığımız ise şöyle. Anında kabul olan dilek ve hacet duası dikkat ismi azam içerir. Evet arkadaşlar, herhangi bir dileğiniz için sabah namazını kıldıktan sonra kalkmadan bu duayı 100 defa okursanız dileğiniz, hacetiniz en kısa zamanda Allah'ın izniyle gerçekleşir. Bu dua evliyaların okuduğu bir duadır. İsa aleyhisselam bu dua ile ölüleri diriltirdi. Cenab-ı Allah'ın evliya kullarından olan Süleyman bin Mukatil Hazretleri tavsiye etmiştir arkadaşlar. Evet, duamızın okunuşu ise şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahumma inni es'eluke ya gadimu ya daimu ya vitru ya ahadu ya semadu ya hayyu ya kayyumu ya zel celali vel ikram. Fe in tevelle fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Çok yüce ve çok büyük Allah'ın himayesine sığınmaktan ve onun yüce kudretinden yardım dilemekten başka bir amacım yoktur. Ondan başka kuvvet ve kudret sahibi yoktur. Ona dayandım, ona güvendim anlamına gelmekte dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.